Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yataktan çıkmamla salona gelmem bir oldu. Hemen şöyle camlarımızı bir açalım. Vallahi bugün pazar, bayağı bir uyumuşuz. <laughs> Bayağı bir uyumuşuz. Saat kaç şu an? Saat 11'i 20 geçiyor. Camları açayım, bir ev havalansın. Ah pardon. Oh. Hava da çok güzel dışarıda. Hava çok güzel ama çıkıp gezip dolaşamadıktan sonra. Gerçi güneşe aldanmamak lazım. Artık kış. Soğuklar çıktı bayağı. Kaloriferleri yakıyoruz. Çiçeklerimi göstereyim size. Çiçeklerim artık dal vermeye başladı. Ama bu sene hiç tatları yok orkidelerimin arkadaşlar. Yani önceki senelere nazaran daha bakımsızlar. Şurada. Şurada bakın. Çiçek dalı geliyor. Bunun da şurada. Artık tek tek dal çıkarmaya başladılar. Bunun da şurasında var. Artık o çiçek dalı mı olacak yoksa bebek mi olacak onu bilmiyorum. İnşallah bebek olur. Neyse ben şimdi mutfağa gireyim. Bir güzel kahvaltı hazırlığına girişeyim. Mutfağımın storunu da açayım. Her yeri açalım. Balkonu da bir açalım. Şöyle. Azıcık havalansın. Kediler çıkana kadar. Şöyle bir havalansın ev bakalım. Kahvaltı hazırlığıma başladım. Bitirdim bile arkadaşlar. Çünkü o arada Esma'cığım aradı, benim eski binadan komşum. Şöyle patates kavurması yaptım. Patatesleri küp küp doğruyorum. Üzerine soğanını doğruyorum. Sarımsağını doğruyorum. Sonra soğuk suyu ekliyorum. Koyuyorum ocağa. Hem kaynıyor hem pişiyor hem böyle kavrulmuş gibi oluyor. Buraya da soğan kavurması yaptım. Şöyle yumurtam da burada. Soğanları kavurdum böyle. Yumurtasını da dökelim. Şöyle. Bunu da bir güzel karıştıracağım şimdi. Üzerine karabiber, birazcık da pul biber eklerim. Patatesime de ekleyeceğim karabiber, pul biber arkadaşlar. Şimdi şunları da halledeyim. Masamı açmıştım. Oraya masaya taşırım. Orada da devam ederim çekime. Şöyle karabiberimizi de ekleyelim. Karabiberini de ekledim. Şöyle bir karıştıralım. Sonrasında tabağa alacağım. Çocuklarım çok seviyor bunu. Biz de çok severiz. Annem çok yapardı biz küçükken. Böyle benim kızım da belki yapar çocuklarına. <laughs> Anneden kıza aktarılıyor böyle yemekler. Nesilden nesile. Şimdi tekrardan kavurmaya bırakıyorum. Pişmeye bırakıyorum. O arada ben de zeytinimi, reçelimi falan çıkarayım.
Masam hazırlanmış olsun. Patatesimi de tabağa alayım. Masamız hazır. Çaylar dolduruldu. Çok şükür Allah'a. Masa hazırlanmadan önce Ali Beyciğim hamsi almak için aşağıya indi ama el arabasında satan biri vardı. Beğenmemiş. Akşama hamsi olacaktı menümüzde. Çok inceydi diye almamış. Neyse biz şimdi karnımızı doyuralım. Allah bin bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Mutfağın işini bitirdim bitirmesine ama arkadaşlar <laughs> burada bardaklarım var. Yani ayırdığım bardaklar, çizilmiş bardaklarım diyordum ya. Şöyle bulanık bulanık olmuşlardı. Şu onlardan değil, bu kullandığımız bardak. Sonrasında Ali Beyciğim şunlara kıyamadı. Bunları dedi ben içiyorum, kullanıyorum, bunları atma dedi. 2 tane var. Bafra'ya ilk geldiğimiz zaman almıştık onları. Altılı olarak almıştık. 2 tane kaldı. Ben de şunları seviyorum. Bunları da kullanıyorum. Bunlarda da böyle bulanıklık falan var ama çok böyle belirgin olmuyor gibi böyle dışarıdan bakınca. Vallahi bilmiyorum işte, diyorum ya ben atamıyorum diye. Alişim de girdi şimdi işin içine. O da hani atmamı istemedi şu iki tanesini. Bakın bu da mesela böyle bulanık bulanık. Artık hani yenilemem gerekiyordu, düzenlemem gerekiyordu. Çay bardaklarımız da öyle. Şunlar bu kulplu bardaklarım. Bunları ayırdım artık da. Şunu da ayırdım. Bunlar da öyle. Şunlara yine kıyamıyorum. Siirt'ten almıştım ben bunları arkadaşlar. Bu fincanlarım. Küçük böyle kupalar. Şu kedili aile boyu. <laughs> Bunu da çok seviyorum. Siirt'ten Rus pazarından almıştım. Ta kaç sene, biz 14 sene oldu Bafra'ya taşınalı. 2 sene de orada kullanmış olsam 16 senelik fincanlar. Şey dedim, kaktüs dikerim bunlara da dedim. Bir taraftan da kıyamıyorum. Bir taraftan da işte değerlendiririm diye düşünüyorum. Bir de ben neyi unutmuşum bugün? <laughs> Ali Beyciğim yumurtayı haşlamış. Vallahi haşlanmış yumurtayı unutmuşum ben şeyde süzmeyi, soymayı, suyunu süzüp de yumurtaları soymayı unutmuşum. Böyle aldım kaseye. Bir de şunu göstereceğim size arkadaşlar. Daha önce göstermedim çünkü değiştiririm belki, geri iade yaparım belki diye düşünüyordum. Ama sonrasında hala düşünüyorum versem mi vermesem mi diye. Yani çok beğenerek aldım. Gerçekten çok beğenerek aldım. Ama sonrasında da dedim hani farklı bir şey mi alsam acaba yerine dedim. Birazcık tereddüt yaşadım ama Alişim de dedi ki eve getirmişsin artık dedi. Daha hani uğraşma değiştirmekle falan dedi. Böyle hani beğendim bu fincan takımını da. Hala o yüzden şey yapmadım, hani tam emin olamadığım için kutusundan çıkarmadım. Bekletiyorum hani, yoksa yıkayacağım, dolabın içine koyacağım ama alınmış da bulunmuş oluyor biliyorsunuz her zaman arkadaşlar. Gerçekten bayılarak aldım. Neyse kullanacağım sanırım.
Hani şu an aslında şeye daha çok ihtiyacım var. Tava, tencere tarzı şeylere daha çok ihtiyacım var. O yüzden hani bunu verip de tava tencere tarzı bir şey mi alsam dedim ama sanırım kullanacağım arkadaşlar. Durun bakalım. Kapattım kapağını. Bir de şeyi söyleyeceğim size. Kabağımızı biz pişirmiştik akşam. Ben uykudan uyanınca tabii sizin için çekmeyi unuttum. Tatlımızdan bu kadar kaldı, kabağımızdan bu kadar kaldı. Tabağa aldım, onun tenceresini de yıkadım. Bir de akşamdan margarin çıkardım. Kurabiye yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle akşamdan planladım ki margarin hemen böyle çözülsün diye, yumuşasın diye düşünerekten erkenden hareket etmiş oldum. Bir de şöyle mısır gevreğini şu kurabiyeliğime koydum arkadaşlar. Çocuklar böyle bazen böyle ellerini alıp yiyorlar. Bazen de hemen gelip sütü ısıtıp içine döküp yiyorlar. Onu da öyle şey yaptım. Düzenledim işte akşam uyumadan önce. Cansucuğum şu fincanı da diyor anne şey yapma diyor, hani atma diyor. Ben atmayacağım zaten de kaktüs dikerim diye düşündüm. Bunun pembesi de var, bu yeşil, diğeri de pembe. Bir sürü kaktüsüm var biliyorsunuz arkadaşlar. Kaktüs dikerim diye düşündüm. Artık evimi süpürmeliyim. Süpürgeyi elime alayım. Bir güzel şu evimizi süpüreyim. Halılarda falan hep böyle kırıntılar, tozlar görünüyor. Her gün süpürmesek olmuyor arkadaşlar. Tripodum da orada. Ben şimdi süpürgemi elime alayım. Bir güzel evimizi süpüreyim. Ali Ustam. Ali Ustam, ne var bugün menüde? <laughs> Söyle.
Kızarmış tavuk var.
Evet.
Pilav var şimdilik.
Yanında da pilav var. Ben de taze fasulye pişireyim. Yani konserve fasulye pişireyim dedim. Gerek yok dedi ama yapacağım. Çünkü pilavla şey yetmez diye düşünüyorum.
Yeter yeter.
Vallahi ben evi süpürüyordum. Alişim de yemeğe girişmiş. Yemeğe yani evi süpürmeye başlamadan önce telefonda konuştum ben uzun uzun. <laughs> Süpürgem ortada duruyordu. Böyle ben telefonda konuşunca Ali Beyciğim de vallahi mutfağa girmiş. Caner Kuş da geldi. Neyse ben devam edeyim. Cansucuğum aldı süpürgeyi eline. Devam edeyim. Ali Bey de şimdi böyle mutfağa girdiği zaman yemeğin başından ayrılmaz. Yemek pişene kadar <laughs> yemek pişene kadar başından ayrılmaz. Vallahi ona bazen diyorum ki yani kadın olsaymışsın, böyle bayan olsaymışsın dört dörtlük ev hanımı olurmuşsun diyorum ona. Neyse ben şimdi fasulyeyi ocağa koyayım da evi süpürmeye öyle devam edeyim. Tavukları böyle kızartıyor Ali Bey. Önce haşlamış, suyuyla da pilavı yapmış. Ben de soğanımı doğradım. Fasulye yapacağım, konserve fasulye yapacağım. Yanına da yoğurt çıkarırız. Afiyetle yeriz inşallah.
Yemekler tamam arkadaşlar. Fasulye de pişti. Vallahi çok pratik oluyor bu konserve işleri. Gerçekten hemen soğanı doğra, domates bile doğrama yani. Hemencecik attı içine konserveyi, bir güzel pişsin. Caner'cim biraz tavuktan tırtıkladı. Ali Beyciğimin tavukları. Hemen şimdi tabağa koyacağım bunlardan, servis yapacağım. Pilavımız da pişti. Çok şükür Allah'a. Bugün de karnımız doyacak. Tabakları da bu şekilde çıkardım. Fasulyeleri böleceğim şimdi, çok sıcak çünkü. Kabağı da bayağı bir gittik geldik, tırtıkladık yedik. Servis tabaklarımı da aldım böyle. Şimdi hemencecik böleceğim. Sonrasında masaya taşıyacağım. Şeyi de yaptım. Salatamı da yaptım arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Masamı da buraya hazırlıyorum yine. Ali Beyciğim getirmiş salatayı buraya. Şimdi diğer yemeklerimi de doldurayım, tabaklara getireyim. Afiyetle yiyelim inşallah. Masamız hazır arkadaşlar. Fasulyelerimi getirdim. Sonra böyle sunumları yaptım. Pilavı kaseyle çevirdim. Ali Beyciğimin hazırladığı pilav, tavuk, salata. Allah bereket versin. Allah olmayanlara da versin inşallah. Çok acıkmışız. Hemencecik oturuyoruz. Karnımızı bir güzel doyuralım. Arkadaşlar margarin çıkarmıştım ya ben hani dün akşamdan. <laughs> Kurabiye yapacağım diye. Vallahi evde nişasta kalmamış var. Çok az var. Yeterli sayıda ölçüde yok. 4 su bardağı falan nişasta istiyor mısır gevrekli kurabiye için. Ya şimdi kurabiye de benim aklıma düştü. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam? En son dedim Hindistan cevizli kurabiye yapayım. Yapacağım yani, bir tarif yapacağım. Halledeceğim Allah izin verirse. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam diye düşünürken karar verdim işte Hindistan cevizli kurabiye yapayım diye. Şimdi malzemelerimi çıkarayım. Kurabiye hazırlığıma başlayayım. Saatte 10'a geldi valla. Hemencecik hızlıca yapayım, pişireyim. <laughs> Düştü aklıma şimdi. Yapmasam olmaz, huzur bulamam yani, böyle kafama takıldı ya. Yapmam lazım onu. Hemen ben malzemelerimi çıkarayım, beraberce yapalım. Malzemelerimi çıkardım arkadaşlar. 125 gram margarini kabıma aldım, yoğurma kabıma. Yumurta sarısını koydum. Şöyle pudra şekerini de döküyorum. Sonrasında unumuz var. 2 su bardağı un, Hindistan cevizi ve yumurta akı var üzerine sürmek için. Böyle şekil verdiğimiz hamurları yumurta akına süreceğiz. Sonrasında Hindistan cevizine süreceğiz. Ay acele ettim şimdi vakit ilerliyor diye. Hemencecik yapayım, bir güzel yiyelim sonra. Hamuru yoğurdum, şeklini verdim arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek böyle yumurta akına bulayacağım. Şöyle birçok yerini. Sonra Hindistan cevizine bulayacağım. Sonra da tepsiye dizeceğim. Bu şekilde devam edeceğim. Fırınımı da çalıştırdım 175 dereceye.
O da hazır, ısındı. Sadece bu işlemi bekliyor. Şimdi ben hızlıca bunu yapayım arkadaşlar. Hızlıca yapayım. Fırınımıza kurabiyemizi atalım. Ama bakın undan arttı, bayağı arttı arkadaşlar. Siz de kontrollü kullanın mutlaka yaparsanız. Boşta durmayayım anlatırken. Yaparsanız mutlaka kontrollü kullanın. Yoksa unu yedirmeniz çok zor olur ve taş gibi bir kurabiye hamurunuz olur. O yüzden dikkatli, kontrollü bir şekilde yapalım yani. Şimdi ben devam edeyim. Kurabiyeler fırına girdi bile arkadaşlar. Vallahi aceleden çekmeyi unuttum. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Yalan söyleyemem. Şimdi buraları toplayacağım. Çıktığı zaman gösteririm. Anlatmıştım zaten. Önce yumurta akına buladım. Bunlar da zor yaptım arkadaşlar. O yüzden hemen kap değişikliğine gittim. Bunlar da zor yaptım. Yumurta akını da şeyi de bunu aldım. Yani bunlar da zor yaptım. Şimdi hala telaşlıyım. Ben şimdi biraz heyecan yaptım. Kurabiye yapmanın şeyi, konuşamadım o yüzden. Daha derin kapları aldım daha rahat yapabileyim diye. Şimdi burayı toparlayacağım. Mutfağımı da dağıttım tabii. Şimdi burayı toparlarım. Çay suyumu da koydum. Heh, açmışım. Açmadım sandım valla. Heh, şimdi kurabiyelerin pişmesini bekliyorum. Hemen çayımı da demleyeceğim. Şey yapacağım. Böyle poşetler var ya, poşet çaylar, onlardan atacağım içine. O çok daha çabuk dem veriyor. Şimdi şurayı bir toplayayım arkadaşlar. Çayımı da demledim arkadaşlar. Valla <laughs> çayı da demledim. Kurabiyemi de fırından çıkardım. Sıcak yavrum. Cansucuğum yanımda da arkadaşlar. Hangisini alsam, <laughs> hangisini alsam diye karar vermeye çalışıyor. Çok güzel çatladılar. Çok güzel kızardılar. Şimdi testten de geçiyor. Onaydan geçiyor.
Yumuşacık.
Azıcık soğuması lazım işte. Soğuyunca birazcık sertleşecek. Çok da böyle şey bir kurabiye olmuyor zaten.
Ama çok güzel görünüyordu.
Afiyet şifa olsun yavrum. Hemen şimdi birazcık daha soğusunlar. Bakalım. Sonrasında çay servisi yaparım. Hep beraber ailece oturur yeriz inşallah. Çaylarımı da koymaya başladım arkadaşlar. Kurabiyelerimiz de pişti. Saat geç de olsa şimdi hafta sonu keyfi yapacağız. Kurabiyelerimizi de alırız şimdi tabaklara. Çayımızı da alırız. Afiyetle yeriz. Arkadaşlar Instagram'a foto atmak için üstümü değiştirdim. Evet, <laughs> gömlek giydim. Bakın şurada ne var? Çamaşır selesi var. Elimde de çayım var. Vallahi hem çayımı içeceğim hem de çamaşırımı katlayacağım. Allah izin verirse. O kadar çok çamaşır var ki katlanacak. Şimdi onları yapmadan uyursam yarına çok beni oyalayacak. Dedim Yeliz sen çamaşırını katla. Tezgahtaki son bulaşıklarını da bir derle topla. Ondan sonra uyursun dedim. Artık kapanışı yapalım arkadaşlar. Çayla kapanışımızı yapalım. Konuşamadım. Vallahi güzel bir aileyiz. Çok güzel bir aileyiz. Gerçekten kaliteli izleyicilerim var benim diyorum. Beni gerçekten seven arkadaşlarım var diyorum. Allah razı olsun hepinizden. Şimdi artık vedalaşalım. Bir sonraki vlogda görüşmek için.
Ben sizi yine Allah'a emanet ederek kapatacağım videomu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hollanda'ya, Almanya'ya, Konya'ya, İzmir'e, Hatay'a, sonra işte Türkiye'nin dört bir yanına hepinize selam gönderiyorum. Bana yazmıştınız ya hani şuradan takip ediyorum, buradan takip ediyorum diye. Aklıma gelenler onlar. İstanbul, Sakarya, sonra neresi var? Başka yazanlardan hatırlayamadım. <laughs> Bafra'dan var <laughs> arkadaşlarım. Tanımadıklarım da var Bafra'dan takip eden. Vallahi hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın.